Bir zamanlar Amasya'da Ferhat adında yakışıklı bir genç ve güzelliği dillere destan olan Şirin adında bir genç kız yaşardı. Onun adını duymayan yoktu. Bir gün ustasıyla sarayın su yollarını onaran Ferhat Şirin'i gördü ve o anda gönlüne kor düştü. Ancak bu aşk kolay olmayacaktı. Şirin'in ailesi Ferhat'a ulaşması imkansız bir şart sundu. Dağları del, suyu şehre getir. Ferhat eline kazmasını aldı. Günlerce, aylarca kayaları parçaladı, terini toprağa akıttı. Her darbesinde Şirin'e olan aşkını haykırdı ve sonunda suyu şehre ulaştırdı. Ama kıskançlık ve hile bu aşkın önüne geçti. Şirin'in öldüğünü söyleyen yalan bir haber Ferhat'ın yüreğine hançer gibi saplandı. Kazmasını bıraktı ve dağın zirvesinden kendini boşluğa bıraktı. Şirin de sevdiğinin ardından canına kıydı. Ve böylece Amasya'nın dağlarında iki aşık ebediyen kavuştu.